Kombin değiştirdim. Çünkü az önceki bölümde, şu an Twitch'te de aynı zamanda canlı yayında olduğum için Twitch T V slash ozgetkc deyip reklamımı yapıyorum. E, yayındayken herkes tight'ıma laf söyledi. Dediler ki tight'ını çek, gözümüz sadece oraya bakıyor. Yok eğilme, yok şöyle, yok böyle, odaklanamadılar bir türlü. Ben de Hike Pro tight'ı değiştirdim. Şortlu, sandaletli böyle bir kızça yaptım. Güzel oldu ama bu da güzel oldu. Bu da dikkat çekiyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi ee, bizim etlerimiz vardı satılacak sanırım.
Evet.
Burada da boş şey var komiserim. Bak bunlar boş.
Özge bir dakika şeye ben e, atıyorum davet kodunu.
Şu da boş. Tamam. Sen şeyleri yaptın mı?
Tamam. Olmadı, davet kodu da bu.
Heh.
Özge he, al diyordun şimdi.
Bunlar yüzde yüz oldu.
Oldu mu? Yok kız. Yüzde soldakine bakacaksın. Yüzde yetmiş beş.
Ha, olmamış. Ben gece yattık uyuduk ya, herhalde dedim olmuştur.
Yok yüzde yirmiydi ha biz uyurken. Yüzde elli ya uyurken herhalde yüzde otuz yüzde kırk falan arttılar.
Daha olmamış o zaman.
Bunu açık kalsın, açık kalsın.
Kapatıyorum bunu. Tamam.
Boş olanlar açık kalsın.
O zaman şu tarlaya bir gidelim mi komiserim?
Şimdi şuradakiler gidelim.
Atla bakayım.
Hadi gidelim bakalım bas. Ha arabanın da rengini değiştirebiliyorsun.
Hı.
Çok beyaz ya. Ben yapmıştım herhalde bunu.
Arabayı değiştirebiliyor muyuz?
Evet evet.
Aa, lütfen değiştirelim.
Bakalım.
Burada olanlar var.
G. Hadi beni bul. O ne lan?
Tuh. Hadi kalk. Bunları şey yapalım.
Ama şey ya.
Ne?
Hani ismim belli oluyor.
Daha olmamış ki ama ayçiçekler.
Evet evet. Gel gel. De diğerlerine bakalım bir de. <laughs> Benim ayak çıktı dışarı. Bak bunlar olmuş gibi.
Aha, bunlar olmuş. Bunları neyle biçeceğiz biz?
İçine bir sür bakayım. Biçerle işte Özge. Özge şöyle içine doğru sürsek arabayı bir şey oluyor muymuş? Ay yok, parçalanmıyorlar. İyi.
Aynen. Ben full içinde geziyorum zaten.
Tam ortası.
Şeye gidelim mi komiserim? Biçer döveri takalım hadi.
Burası da mısır. Ama ortadakiler olmamış.
Tamam.
Neyse çok geç oluyor.
Geç yaptıysan onları.
O zaman Özge şey galiba ayçiçeği bak ama şunlar olmuş gibi duruyor ayçiçekleri.
Olmuş olmuş zaten onları. Biçer döverimiz var mıydı bizim?
Biçer döveri almamız lazım da paramız yok.
Nasıl paramız yok ya?
iki K biçer döver. Az önce baktık ya biçer döver iki K ama ucunu da almamız lazım.
E tam iki bin beş yüzümüz var zaten. Tam ucunu da alırız.
Ucu da eğer beş yüzden fazlaysa alamayız.
Şimdi satarız bir şeyler.
O yüzden dedim. O zaman dur geri gel.
Bekle bakalım.
Satılacak bir şey var mı? Aa ananas var. E, aveti var. Gel gel tamam burada varmış zaten.
Aynen, ben onları toplamıştım çünkü. Bu arada ananaslara senin bir bakman lazım.
Şey mi?
Öldüler mi?
Aynen, ölenler var. Ayçiçeği güncellemesi yeni gelmedi. Şöyle tamam, evet güncelleme yeni geldi. Tarla geldi oyuna.
Tarlalar evet evet. Hı hı.
üç adet tarla geldi. Tarlalara da buğday, ayçiçeği ve ne ekebiliyorduk? Mısır ekebiliyorduk.
Evet.
Biz de aldık. üç tane. Her birine bir şeyler ektik. Ya oyuna büyük güncelleme geldi çünkü hani traktör, işte biçer döver, onun aletleri, toplaması, zartı zurtu bayağı büyük bir çiftçilik şeyi hakim yani şu an. Bir de şu gelmiş, çok mutlu oldum ben.
Çiftçilik oyununun sonunda çiftçilik gelmiş yani.
Aynen.
Bir yıl önce acaba diyor bunlar var mıydı diye başlamıştık. Bok gibiydi o zamanlar. Hiç olmadığı için kapatmış çıkmıştık.
Ah. Burada da var komiserim.
Hadi gel ben patlatıyorum, sen şeyle ek ya.
Okey.
Eğer ama Özgü öbür taraf iyi para verirse ben bir daha bunlarla uğraşmam.
Artı bir. Bunları ektin mi sen ya?
Anında yıkarım serayı.
Hah.
Şey olmayanlar ekilmiştir.
Tamam, ekmişim hepsini.
Bunlar bir mahsul versin de ona göre bakalım Özgü. Eğer oranın tarla işi iyi para getiriyorsa ben bunların hepsini bozarım.
Ya ben burayı seviyorum ama. Görüntü olarak çok güzel duruyor Sera.
O zaman o zaman Özge büyütsün. Yani şey yapmam bir daha. Toplamam.
Aynen. Görüntü olarak kalabilir bence yani.
Aynen.
Akşamları güzel görünüyor çünkü. Hadi gel.
Şu ışıklarını da açalım ki dur dur şu ışıkların içerini açalım. Manzarası olsun.
Yarım kalmış ya. Şuraya bak. Bir yer sarı, bir yer şey. Renk şey de alalım komiserim şunları sattıktan sonra. İn de.
Boya şey. Bu arada Özge.
Hı.
Bu arada bak şurada sosisler de var. Hani bitmiş sosisler. Onları ne yapalım? Bayağı var çünkü bak burada da var yine.
Toplayalım.
Sen öbür üç ile dördü açsana. Ben bir ikiyi al- al- alıyorum. Sen üç dört olmuş mu ona bak. Olmuş onlar da rengi koyu oluyorlar.
Olmuş.
Onları da tamam. Sen üç dört beş altı. Ha, bunlar da olmuş. İyi bu. Aa vallahi bayağı paramız olacak Özge.
İyi, bunları da satalım.
O zaman şeyle gidelim. R- Römorkla.
Olur.
Önce ona pardon. Aa, o da olmuş. Hepsi olmuş Özge.
Komiserim sen şurayı bir toplayayım da ben.
Aa, çok iyi olmuşsun lan.
Ne yapmış?
Abi G T A Vice City'nin müziği gibi kafasındaki şey gibi duruyor. Ee, bu gangstaların şey oluyor ya, kafa bandı böyle Özge.
Hmm.
Onunki gibi duruyor.
Bu da tamam. Bu da tamam. Bakayım.
Ha şurayı almamışsın. Şu dolabı almamışsın.
Ha çok iyi. Yanında <laughs> ne yapıyor ya?
G T A San Andreas müziğiyle gezmesi lazım onun ya. Tamam Özge, hepsi tamam. Tüm so- şeyleri al.
Okey.
İçinde sosis olanların hepsini al. Şu römorka at. Römorka koy sen de.
Elimdeki
Römorka koy. Sağ tık sol tık.
Şunları da koyalım o zaman, gelin de.
Boşlar kalsın ya.
Burada satılacak var komiserim.
Anam bu almamış şeyi.
Bağla da gel.
Na
Kampanyayı bekleyelim de. Kampanya varsa direkt satarız. Kampanya yoksa da satarız yani. Şu an hiç gerek yok.
Beni nereye götürüyorsun? Komiserim ben kaldım arada.
Tam kal öyle.
<chuckles>
Tamam. Aa adam harbiden havada kaldı. Bir dakika.
Boş kutu şimdi satacağız ya hemen, zaten hepsi boşa çıkacak. Avda yaparız. Go komiserim.
Tamamdır. Tamam Özge hepsi.
Aha.
Şimdi önce şeydi. Neydi o?
Diğer araba...
Çiftçi şeyi de.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, bunu takabilecek miyiz peki? Biçer dövere.
Aa evet. Evet yok yok bunu şey ya biçerle alıp geleceksin mecbur şeylerini parçalarında.
Biriniz alırsınız.
Hani traktör gibi Özge. Traktör gibi.
Ha, okey. Kullanabilecek miyim ben onu?
Şuradan biçeri al evet.
Bekle.
iki K'yı al bakayım biçeri.
Aldım.
Üf. Gene adam uçuyor ya. <laughs> Enes. Tipe bak. Şimdi burger'a gidiyorum ben. Bakalım çarpan var mı? Ama iki gündür sosis çarpanı yoktu.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bugün olabilir. Ne oldu?
Bunu başka biri kullanabilir mi?
Çok mu gıcık Özge? İyi tamam sen bunu kullan o zaman.
Çok yavaş. Ben bununla var ya ölürüm.
Ana tavuk sosis çarpanı var ya. Satalım mı ge- gene de Özge sen bilirsin
Ne?
şeyleri. Biz burger'ın oradayık.
Ben bunu yolda bıraktım böyle.
Tamam.
Enes.
Tamam.
Her şeyi sattınız mı ki?
Efendim?
Yok işte satmadık seni. Sen onay ver Özge, ben onay vermeyeyim.
Bakayım.
Bakayım ben.
Abi on on bir ile gidiyormuş. Bunun bu arada deposu çok az.
Aha önümde geyik var.
Ya koy hepsini satalım ya. Uğraşmayalım.
Bunları mı abla? Bunları satmadınız mı?
Ya da bir şey söyleyeceğim. Ya da bekleyelim, satmayalım, burada kalsın zaten. Şeyde kalsın. Ee, römorkun içinde kalsın.
Ne mi koyayım?
Orada mı kalsın?
Go go Enes. Şeye ee, ne derler ona? Devam et.
Burada C'ye bas bırak.
Römorku
C'ye bas bı-, bırak istersen orada bırak orada.
Ama uyuduğumuzda kalır mı ki burada komiserim?
nereye gidiyoruz?
Herhalde karırlar Özge.
Ya kalmazsa o kadar emek çöp mü olacak?
Nereye gidelim abla?
Bilmiyorum. Chat'te bilen var mı? Kalıyordur inşallah.
Kalır mı arkadaşlar burada? Bıra- kalır diyorlar, tamam. Şeye e, hırdavata, hırdavatçıya boya alacağız. İnşallah
Boya bir de şey
Abla emin misin?
kalır.
Evet.
alın Özge. Ay, ayçiçeği e, şeycisi. Neydi onun adı işte?
Tohum mu?
Yok hayır hayır. Biçmesi, biçerini alın işte. Ayçiçeği ucunu alın.
Tamam.
Bir de belki inşallah takabiliyorsunuzdur. Yoksa realde takılabiliyor.
Enes sol, sol. Enes nereye gidiyorsun? Arkamızda kaldı.
Abla düzeltiyorum. <laughs> Bir dakika abla. Pardon.
Ee, biri bana benzin getirebilir mi?
Benzinlik yok şu an. Şey yok. Bidon yok.
Deposu bunu boş vermişler bana resmen.
Aa ben yanlış yeri işaretlemişim. O yüzden oraya gitmişim abla.
Aynen.
Benim işaretim sizde gözüküyor mu?
Hayır.
Yok. Bizde gözükmüyor.
<laughs> Ya, cüce gel buraya.
Hemen abla.
Şimdi ee, ne alacaktık komiserim? Bir, sen benzin istiyor mu?
Ayçiçeği ucu. Bir de havai fişek alsana iki üç tane. Şey alsana direkt.
Bir tane de benzin bidonu alıyorum.
Yakıt römorkunu al kız. Benzin bidon değil. Yakıt römorkunu al direkt diyeceğim. Tövbe estağfurullah. Neyse yok şu anda alamayız. Doğru pardon.
Yani bence gerek yok.
Pardon. Sövecektim çünkü arada.
Bak şimdi bir sürü şey alacağım.
Şey al öncelikle.
Kasımpatı.
Ayçiçeği römorkunu tablasını al da Özge ondan sonra.
Tamam.
Özge para.
Ayçiçeği tablası.
Özge.
Tamam. Kaç paramız var bizim şu an? beş yüz. Ananı satayım. Sa- şey gerekiyor mu sana?
Dört tane.
Bir e, benzin kesin.
Yok yok. Yok. Şu anda benzin istasyonuna ya- yakınım. İnşallah halledeceğim burada işimi.
Tamam aldım.
Benzin istasyonuna geldi.
Abla bunlar ne? Bunları götürecek miyiz abla?
Götüreceğiz. Dur Enes bir dakika.
Ben bunu bağlayabilecek miyim? E ben bunu nasıl bağlayacağım komiserim?
Ya olmuyor o zaman benim... O da çok saçma. on kilometre hızla giden araçla mı götüreceğiz illa onu?
Evet. Ne yazık ki.
Onları sizin onun çatısına nasıl koyacaksınız? O da önemli Özge.
Koyacağım şimdi. Enes bana bunları şimdi yakınlaştır tek tek.
Aldığın havai fişekleri.
Bunları mı?
Aha, havai fişekleri bana yakınlaştır. Enes patlatma onları. Patlattın değil mi?
Abla patlattın mı?
Evet patlattım. Sol tıkla bas.
Nasıl?
Üf.
E ile değil Aykun. Şey. Enes. E ile yani.
Sol tıkla getir bana. Sol tıkla getir, sağ tıkla bırak.
Tamam.
Deposu fullenmiyor bu aletin.
Bırak yere, bırak yere.
Niye böyle bir saçmalığı var?
Yok.
Ha, niye öyle Özge? Paramız ne, ne kadar?
Ya paramız yok ki.
He, o zaman bir paket şeyi satın ya.
Neyi? Şu an hiçbir şey satamam ben.
So- sosis.
Boya bile almam.
Sos, sosis sosis.
Biz ne yapalım biliyor musun? Bence de.
Bir paket sos şeyini sat. Bir, gel bir paket sat. yedi yüz yirmi veriyor. Bir paketi.
Enes gel. Şeye, burger'a.
Bir paketini sat. Burger'a gidip bir paketini satın ya.
O arabanın önüne takıl. Arabanın önüne mi takılıyor lan o acaba?
Ya biçerin önüne takılır.
Hayır, bunun önüne takılıyor mu?
Ben de bakayım.
Oz yanaş abla, gel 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 gel.
Aynen aynen. Hephaistos biz onu kullanıyoruz da onlar da bitti hep.
Gel abla biraz gel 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 gel.
Getirmeyi unuttuk.
Çık aradan.
C ile bağlayamıyorsun işte.
Heh. Abla ben yerin içine mi girdim, ben mi yanlış görüyorum?
Yok, bağlanmıyor.
Yok olmuyor olmuyor. Hadi hadi siz şey yapın, biz satın, ben benzinide sizi para bekliyorum.
Aynen. Gel.
Abla benim vücudumun yarısı yer, toprağın altına girdi.
Enes gel.
Senin bir o kadar da yerin altında var kardeşim, sıkıntı yok.
Modifiye ile önüne bir şey takılıyor. Bilmiyorum, olabilir. Ne takıldığını ama asla anlamadım.
Ha modifiye aynen Özge şey var, modifiye bu araç dükkanının yanında modifiye yeri var ya, arabanın rengini falan değiştiriyorsun.
Aa.
Evet orada belki vardır bir ama şey.
Bakayım mı?
Ha doğru, bu arabayı ben modifiye etmemiş olabilirim ama para lazım önce. Burger'dan şey koy ondan sonra.
Bir şey söyleyeyim, ben her şeyi satacağım ya burger'da.
Hepsini değil kız.
Hiç uğraşamam yani.
on K ediyor.
Sattım hepsini.
Yemeği.
İyi o zaman Özge şimdi arabayı modifiye sok.
on K'mız var.
Bir paketler de bak bakayım boş mu dolu mu? Neyse.
Dur.
Enes in de arabadan şu kutuların içine mouse'unu getir, sadece boş mu diye bir bak.
Ne yapayım ne yapayım?
Ya, mouse
Mouse'unu getir boş mu diye bak. Ben bakıyorum.
Boş.
Boş değil.
Bakayım. Ha bu dolu.
Boş, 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 boş.
Boş abla kalanları.
Boş, boş. Çıkmıyor oradan. Boş, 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 boş.
Boş boş.
bir tanesi mi sadece satılmamış?
Aynen.
Yani ortalama on bir K'dan fazla paramız oldu bugün.
Tamam. Sattım şimdi. Aynen.
Koydum onu da buraya.
Koy onu.
Enes orada kalsın. Modifiye şey yaparken ama römorku çıkar Özge.
Yağmur yazıyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Çıkar burada.
Dur. Buradan mı?
Hı hı.
Garaj.
Aynen o garaja giriyorsun.
Aha lan!
Abla ne yaptın?
Ananı. Yükselt. Yükseltemiyorum ama şu an ben bunu.
Demek ki yokmuş bir şey. Sadece şu anda rengini ayarlayıp arabayı satabiliyorsun.
Ya salak.
Satma ha.
Aa, çok güzel oldu.
Bende gözükmüyor oğlum.
Güzel siyah araba yapmıştım.
Böyle yapacağım.
Aynen aynen o şeylerde var. Pick-up'larda var. Pick-up'larda modifiye edilebiliyor.
Aa, rengi çok güzel oldu.
Aynen lila yaptım. Normalde sevmem ama yakıştı.
<laughs> Aynen ya, aşağı in.
Şimdi buradan nereye? Benzinliğe mi? Be şeyi almamız lazım ha. Komiserim sen geliyorsun öyle de.
Doğru gidiyorum işte. <laughs> on kilometre hızla gidiyorum bakalım.
Benzinliğe mi gidiyoruz biz şimdi?
Yo, ben benzin işini hallettim.
Hallettin mi? E o zaman dönüyorum ben.
Aynen aynen. Hı hı. Ya boyarız da ben hızını arttırabilir miyiz? O önemli ya. on kilometreyle gidiyor çarp. Oho! <laughs> Oh! Ormana girdi, ormana. <laughs> Anasını s- Özge çar kaldı. İmdat, araba kaldı.
Nasıl?
Hah, geliyorum tamam. Kız kocaman araba.
<coughs> Aynen ittireyim diye düşündüm ben de. Şeye çıkamaz mısın acaba ya?
He, ya ama yandan ittirmeyeceğim.
Römorka.
Arkasından bunu.
Ha.
Ben aslında şeyi planlıyordum Özge.
Dur geldim.
Elindekini alıp C ile bırakabilir miyim senin arkaya? Bir gelsene bakalım, bir de onu deneyelim. Hırdavatçıya geçsen. Çok korkuyorum ya. <laughs> O nasıl bir geliş?
Bekle. Bekle bir dakika dur be.
Sen düz git. Ben
Aç şeyi.
Binemiyorsun ya, tek kişilik.
Bir dakika, hayır hayır. Bir şey deneyeceğim.
Yok Özge sığmaz bu. Ha.
Hayır.
Şu arkadaki şeyi açsana.
Heh, bin şuraya bir.
Enes ha.
Bekle, ben şunu bir şunları kenara çekeyim.
Ön tarafa doğru üstte bir yığın bakayım onu.
Dur yardım et.
Vallahi sığarım gibi. Aa, olmadı be. Olmuyor Özge, itiyor.
Arkadan ittireyim mi seni? Arabayla bir tane vurayım.
Yok yok dur dur Enes arabaya almasan da.
Aa buna binmeye çalışıyorum. Bu başkasının arabasıymış.
Aha aha.
Yes.
<laughs> Kapat şu
Tamam. Ben kaldım.
Arka kapağı kapat.
arkadakini.
Ben kaldım.
Tamamdır Özge.
Heh, tamam.
Nerede kaldın?
Gel şimdi.
Tamamdır Özge. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bindim ben arkaya.
Beni almadın, beni almadın.
Yok Özge attı arabayı ya.
Aa, attı vallahi.
At, atıyor değil mi?
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Böyle gideceğiz. Denedik de olmadı.
Olmuyormuş ya lan. En azından denedik mi kardeşim?
Biz nereden gideceğiz ya? Benim yön bilgim gidiyor bu oyunda.
Tam tersine gideceğiz abla.
Aynen. Ben aşağıdan gideceğim.
Dönüşte şey yaptım yani. Bayağı bir geldik ya. Dönüşte de, deneyeceğim onu. Yani bir hırdavatçıya sokalım bak şey pardon. Garaja bir sokayım bakayım ne yapılabiliyor.
Şuradan gideyim mi?
Abla
Siz eve gidin Özge. Siz benimle bir işiniz yok.
Öyle yapacağım. Şuralardan gideceğim. Şu an doğru yönde gidiyor olmam lazım.
açtım ışık önünü abla. Çok etkili değil mi?
Ya şey var Şahin. Sağ tık sol tıklarını böyle yerleştirme olayı yapmazsan hiçbir şey bir, bir şeyin üstünde durmuyor.
Aynen.
Düşüyor sürekli.
Yani kutular olmasa da durmaz.
İnsan da düşüyor.
Öyle söyleyeyim.
İnsanlar bile düşüyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Tam John John Range Rover oldu araba.
Ya arıcılıkta çok para yoktu ya. Onu yaptık da olmadı.
Arıcılık, arıcılık yaptık da hiç yani gerek yok. Amelilik oluyor arıcılık birazcık. Bundan çok daha iyi para kazanıyoruz biz şu an.
Yani arıcılık herhalde bir yapsan iki yüz veriyor sadece. iki yüz ne ya?
Aynen.
iki yüz elli mi verdi öyle bir şey Özge?
Şimdi akşam olmuşken gel Enes havai fişekleri patlatalım. Hatta şöyle yapacağım. Bak şimdi.
Işıkları bir kapatın da öyle ana Enes'in.
Aynen. Enes ışığını kapat.
Niye abla?
Işığını kapat ışığını.
Kapattı.
Bak şimdi bekle.
Abla ben önümü görmüyorum.
Gamanı açsana Enes ayarlardan. E S C seçenekler var yukarıda. Gamayı artırırsan düzelir.
Seçeneklerde mi?
Hı hı.
Gamayı beş yaptım bakalım. Oy sabah oldu abi.
O da çok. Ha. Üç buçuk falan yetiyor.
Aldım. Şimdi hazır mısınız? Chat.
Özge bence o arabayı park edecek bir yer yapmak lazım yükseltili.
Yaparız yaparız. Hazır mısınız? Hepsini patlatıyorum.
Ben buradan görebiliyorum bu arada her yeri Şahin.
Ay! <gasps> Oo!
Of of.
Çok güzel. Çok güzel oldu. Ben bir de hepsini karışık yerleştirdim komiserim.
Güzeldi güzeldi, ben buradan gördüm.
<clears throat> Çok güzel oldu, evet. Dur, gamayı açayım biraz. <coughs> Şimdi ee, biz boya alacaktık. Boya almayı unuttuk ya.
<laughs> Kapandı her yer bu arada.
Dağlık bir yere gideceğiz ama var ya belki koyacağız elli tane değil mi? Yapalım. Olur. Yaparız. Paramız zaten bok gibi var.
on bir K paramız var artık.
on bir K para var.
Ama at mı alalım? Alalım.
Yok yok. Hipes, e, Hipheistos. Şöyle bizim paramız hep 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 Hephaistos neyse işte.
Hephaistos Özge. Ya Hephaistos bir tanrı adı.
Ee, şeyimiz vardı. Ne derler? Paramız yoktu ilk başta, o yüzden almadık. Parayı yaptık, ondan sonra almayı unuttuk. Biz ne yapalım biliyor musun? Enes atla. Ha, kapanacak ama hırdavatçı kapanmıştır değil mi?
Aynen.
Çık çık. Uyuyacağız.
Ee,
Burada dolu bidon var bu arada.
Özge bu arada biçer döver için o yolları açmamız lazım.
Enes dur be. Bir gitme, bir gitme dur. Bidonu koyacağım.
Ha bir de tahıl römorku almadık ha Özge. Yarın römorksuz gidip tahıl römorku alalım.
Aynen. Beyaz arabayı da boyamamız lazım aynen. Onu da şöyle öne götüreyim de.
Çünkü biçtikten sonra onu tahılları koymamız gerekecek.
Aynen.
Bir de bu araba yol harici hiçbir yerde gidemiyor.
Bak yarın bununla gideriz.
Önündeki şey takılıyor her yere.
Ben şuraya kendime otopark yapacağım.
Hatta öyle bir şey yapalım mı Özge?
Ne?
Yarın inşaat şey gidelim biraz. Yarın mı ya- yapalım?
Olur, yarın yapalım.
Hani kalas alalım direkt.
Olur, olur.
Bayağı. Direkt arabaları durduracak bir yer.
Olur.
Ama duvarsız olacak yani.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu mor olan benim arabam ha. Bundan sonra haberiniz olsun. Benim evin önüne çekeceğim onu ben.
Bunu ben almıştım ya.
Hayır, o benim. Hadi uyku vakti.
Ya ben <laughs> anca çiftliğin gördüm yani, hani daha yoldayım. Yokuş çıkıyorum.
Of. Ne şimşek çaktı be.
Aa bu.
Şimşek bile çak.
Lan! Oha, buraya düştü şimşek az önce. Enes'in farla beraber kırmızı şimşek oldu bildiğin. Komiserim sen ne taraftan geliyorsun?
Biraz sonra görüşüne girerim herhalde Özge ya. Aşağıdayım ben, otobüs durağındayım daha. Işıkları yaktım, görüyor musun?
Ben gördüm. Buradayız, buradayız.
Geliyorum, geliyorum.
Oha!
<laughs> Allah Allah oğlum zaten zar zor geliyor.
Ya Enes.
Geri itme beni.
Komiserimi ittirsene Enes arkadan.
<laughs>
Hızlı gitsin.
Sen dön arkanı.
Bak. Ya. Aa, ulan hiç dönmek de istemiyorum.
Dur ben şuna bineceğim, bekle.
Dön arkanı komiserim.
Heh.
<laughs> He, he, he. Binebiliyor musun Özge? He. İttir bakayım. Bu mu kardeş?
Oy, böyle çok iyi olmadı mı?
Gene.
Yağmurlu bir de etraf. Komiserim yayından bir açıma baksana benim.
Şu anda sen benim şu andaki açıma bak. Tren yapmışız. Önde sen, ortada ben, arkamızda Enes.
Üf, açı çok güzel. Aynen tam film sahnesi gibi. Dedemin bana emanet ettiği çiftliğe adım atıyordum. Bilmiyordum neler olacağını.
Oha kız o ses ne? Tam anlatıcı ses ha.
Ya, ha, yağmurlu, soğuk bir gündü. Yavaş yavaş ilerlerken ne olacağını asla bilmiyorduk.
Saatte on kilometre bu arada, yavaş yavaş gelsin.
Sol taraftan bakıyordum, domuz sesleri. Sağ tarafta şimşek çakıyordu ağaçlara. İleride mezba bulunuyordu. Acaba burada gerçekten hayvanlar mı yapılıyordu? Bir fikrimiz yoktu.
Yapılıyor değil, kesiliyor lütfen.
İşte hayvanlar mı kesiliyordu?
<laughs> Yandaki müzik de geliyor.
Allahu Ekber Allah. <laughs>
<laughs> Allah Ekber'i niye girdirdik?
<laughs> Abla gidişe bak.
Oğlum bir tekeri aldık şu anda.
<laughs>
Senin bir teker üstündesin.
Oha.
Aa dur dur. Ben buradan ittirsem seni.
Hadi uyku vakti. Alo, uyku vakti. Alo.
Bur buradan ittirsem daha hızlı gidiyorsun, gördün mü?
Tamam.
Kardeş sağa ittiriyorsun ama beni.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Sağa it.
Uyku vakti.
<laughs> Tamam, Enes'ten kurtulduk. E ama beş dakika daha.
Hadi hadi. Komiserim orada bırak da biçmesini yarın biçelim.
Tamam işte ama yakın bırakayım en azından. Neyse tamam al bırakayım.
Aha buglandım. Allah'ım yaşasın.
Benim arabaya binen sen baklanırsın abla.
Aha.
Easy.
Yaşasın be.
Böyle yat.
Aynen.
Çok şükür be.
Oğlum benden hızlısın ya şu halinle. Adam sıfır çiziyor ya.
Ne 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 ne. Ortalığın ağzına sıçacağım. Her yeri mahvedeceğim.
Vursam acaba şey olur mu?
İyi geceler.
Günah yazar mı?
<laughs> Hadi.
Vursam günah yazar mı?
<coughs> Aynen.
Hadi Enes yat. Gel gel.
Komiserim gelişe bak.
Evet sevgili YouTube. Enes o radyoyu kapatalım lütfen please. Enes bir an önce kapatır mısın?
Radyo açık mı kalmış?
Enes radyo ha. Evet sevgili YouTube. Bu bölümde araba ne aldık biz komiserim? Biçer döveri toplayıcı.
İçer döver aldık.
Biçer döver aldık aynen. Direkt biçer döver aldık.
on K para yaptık. Bir satıştan on bir K.
on K paramız oldu bir satışta aynen.
on bir K para yaptık.
on bir K paramız oldu.
on bir.
Biçer döverimizi aldık. Şimdi artık ee, durduruyorum burada. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır.
<chuckles> Komiserim.
Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.